Hem Sayın Kılıçdaroğlu'na hem de Millet İttifakı logosu içinde kendi logosuyla seçime giren İYİ Parti'ye oy verecekler.
on dört Mayıs seçimlerine İYİ Parti kendi listeleriyle girmeyi tercih ederken DEVA, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti C H P çatısı altında yarıştı. Milletvekilliği seçiminde Gelecek Partisi'nden on dokuz, Deva Partisi'nden yirmi dört, Saadet Partisi'nden yirmi dört, Demokrat Parti listelerinden de sekiz aday C H P listelerinden seçime girdi. Bunun sonucunda Deva Partisi on beş, Gelecek Partisi on, Saadet Partisi on ve Demokrat Parti üç milletvekilliği kazandı. Mecliste gerçekleştirilecek yemin töreni öncesi C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun DEVA, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti'ye ayrı ayrı dosya gönderdiği öğrenildi. C H P listelerinden Muğla Milletvekili seçilen Gelecek Partili Selçuk Özdağ dosyada hem süreçle ilgili teşekkür yazısı hem de C H P Grup Başkanlığı'na verilecek istifa dilekçesinin örneği olduğunu dile getirdi. Gelecek, Deva, Saadet ve Demokrat Parti arasında mecliste grup kurma arayışlarını da değerlendiren Özdağ, mutfakta çalışmalar devam ediyor. Henüz kesinleşmiş bir konu yok. Ümit ediyorum uzlaşma sağlanır mesajı verdi.